Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sınavda çıkabilecek olan tarzdaki soruları çözmeye devam ediyoruz. Konu konu hem tekrar etmiş oluyoruz hem kısa kısa e, konu anlatımı da yapıyoruz ve sorular çözüyoruz bol bol. Bu sorular ÖSYM tarzında ve sınavda çıkabilecek sorulardır. Benimle beraber izlerken aynı zamanda not alın. Daha önce dediğim gibi videoyu durdurup soruyu çözebilirsiniz. Çözemezseniz de benimle beraber tekrar çözün. Çözebilirsiniz de yine benimle beraber çözün ki çünkü ben pratik bilgilerle vereceğim. Şimdi örnekle başlayalım sayı basamaklarında. Diyor ki A B artı B A. Nasıl açıyorduk? on A artı B artı on B artı A diye açıyorduk. Çünkü birler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı, onlar basamağı. Bunu toplarsak on A burada var, bir A burada var. on bir A artı bir B burada var, on B de burada var. on bir B eşittir. Bunu da on bir parantezine alırsak on bir parantezinde A artı B olurdu. Burası bu şekilde. Şimdi bir de bunun çıkartma işlemini yapalım. Evet, yine yapalım. on A ve bir B var. on A artı B. Bu sefer eksi on B artı A eşittir. Yapalım. Bunu dışarı çıkarırsak on A artı B olarak çıkar. Bunu eksiyi içeri dağıtırsak eksi on B eksi A diye çıkar. Şimdi on A burada var. Eksi A da burada var. dokuz A eksi B burada var. Eksi on B de burada olduğu için zaten eksi yazdık. Eksi dokuz B oluyor. Eşittir. Bunu da dokuz parantezine alırsak A eksi B oluyor. Şimdi buna geçelim. Arkadaşlar birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. O zaman yüz A artı on B artı C artı yüz B artı on C artı A artı yüz C artı on A artı B. Şimdi baktığımız zaman yüz A var. Burada bir tane A var. Burada da on tane A var. Yani şuraya yazarsak yüz on bir A artı yüz B var, on B var ve bir tane B var. yüz on bir B artı yine yüz on C var, yüz C var, bir tane C var, yüz on bir C Bunu da yüz on bir paranteze alırsak A artı B artı C olur. Evet. Buna geçelim. Baktığımız zaman C'ler direkt ikisi de birler basamağında olduğu için gidiyor arkadaşlar. O zaman şunu yazalım. yüz A artı on B eksi, arada eksi var, yüz B eksi on A. Eksi direkt içeri dağıttık arkadaşlar. Şimdi yaparsak yüz A var, eksi on A var, doksan A eksi, eksi yüz B var ve artı on B var, doksan B olur. Bunu da doksan parantezine alırsak A eksi B olur. Çok güzel. Şimdi buna bakalım. K, L, M eksi M, L, K. Arkadaşlar yine gördüğünüz gibi L'ler ikisi de onlar basamağında olduğu için L'ler gidiyor. Düzgün yapalım. Tamam. Şimdi yüz K artı M eksi şöyle yapalım. yüz M artı K. Bunlar dışarı çıkınca eksi ile olacak. Hemen yazalım. yüz K artı M eksi eksi içeri atıyoruz. yüz M eksi K eşittir dersek yüz K burada var, eksi K burada var. doksan dokuz K M burada var, eksi yüz M burada var. Eksi doksan dokuz M oluyor. Bunu gelip doksan dokuz parantezine alırsak K eksi M olur. Evet, çok güzel. Şimdi küçük bir hatırlatma yaptıktan sonra sorularımıza geçelim. Şimdi örnek olarak arkadaşlar şurada bir örneğimiz var. Bize diyor ki A B C eksi C B A eşittir X, Y, Z olduğuna göre Y kaçtır diyor. Şimdi A B C eksi B C A'da C B A'da B'ler aynı yerde olduğu için direkt gidiyor. Az önce yaptığımız gibi direkt bu ne oluyordu? yüz A artı C eksi yüz C eksi A oluyordu. Yani doksan dokuz parantezinde bunlar birleşiyordu. O zaman doksan dokuz A eksi C olacak. Bize Y'nin kaç olduğunu soruyor. Eşittir X, Y, Z. Evet arkadaşlar, buraya bir verirsek doksan dokuz olur. iki verirsek yüz doksan sekiz olur. üç verirsek iki yüz doksan yedi olur. dört verirsek üç yüz doksan altı olur. beş verirsek dört yüz doksan beş olur. Bu şekilde gider ve gördüğümüz zaman her zaman y'nin dokuz olduğunu görüyoruz. Zaten arkadaşlar mantık olarak baktığımızda A B C C B A. Bundan bunu çıkarırsam bu iki B'nin çıkarımı her zaman dokuzu verir. İstediğiniz işlemi yapın. Her zaman göreceksiniz ki B eksi B her zaman size dokuzu verecektir. Burada buna değinmek istedik küçük bir örnek ile. Evet, bir pratik bilgi verdik burada. doksan dokuz ile çarpmanın daha kolay yolu var arkadaşlar. doksan dokuzu gördüğünüz gibi on yedi ile çarpıyoruz. doksan dokuzu yüz olarak düşünüyoruz. Ve on yedi çarpı yüz yapıp bir de on yedi, on yedi ile çıkarıyoruz. Yani kendisiyle çıkarıyoruz. on yedi çarpı yüz bin yedi yüz eksi on yedi yaparsak da bin altı yüz seksen üçü veriyor. Evet, diğer sorumuza geçelim. Şimdi diyor ki K L M üç basamaklı sayısından M ve K yer değiştirince sayı iki yüz doksan yedi azalıyormuş. En küçük K L M sayısı kaçtır diyor. Yani K L M eksi iki yüz doksan yedi bize M ile K yer değiştirince M, L, K'yı veriyormuş. Tamam. Bunları yer değiştirelim. K, L, M iki yüz doksan yediyi oraya atalım. M, L, K'yı buraya alalım. M, L, K eşittir iki yüz doksan yediyi veriyormuş. Gördüğünüz gibi L'ler onlar basamağında olduğu için direkt gidiyor. Bu bize neyi veriyordu? doksan dokuz parantezini veriyor. Çünkü yüz tane K var. Eksi K doksan dokuz. Eksi yüz tane M var. Artı bir tane M doksan dokuz yapıyor. doksan dokuz parantezini alırsak K eksi M'ye eşittir iki yüz doksan yedi olur. Buradan K ve M'ye bakarsak, çünkü bunlar sadeleşiyor. K eksi M üç ile sadeleştiği için üç oluyor. Peki K ve M'ye ne verebiliriz? K'ya dört veririz. M'ye bir veririz. Okey, olur bu. K'ya beş veririz. M'ye iki veririz. Bu da olur. K'ya altı veririz. M'ye üç veririz. Bu da olur. Peki K'ya başka ne verebiliriz? K'ya üç veririz. M'ye sıfır veririz. Peki bu olur mu? Tabii ki olur. Çünkü bize yeni yazılan sayıda üç basamaklı olduğunu söylemiyor. Yeni yazılan sayı M ile başlayacak. Sıfırla başlar, başlamaz diye düşünebilirsiniz ama yeni yazılan sayı bize üç basamaklı demiyor. O yüzden üçe sıfır da olur. Bize ne soruyor? En küçük K L M sayısı kaçtır diyor. K L M'yi biz o zaman en küçük olarak baktığımızda üç veririz. üç, sıfır, sıfır. L'ye de istediğim sayıyı verebiliriz. O zaman M kaç olur? sıfır olur. L sıfır dedik. K de üç olduğu için en küçük K L M sayısı kaçtır diyor. En küçük K L M sayısı üç yüzdür arkadaşlar.
Burada doksan dokuzu iki yüz doksan yedi ile sadeleştirdik. K eksi M eşittir üç dedik. Alabileceği değerlere baktık. Bize en küçüğü sorduğu için direkt en küçüğe ulaştık. üç ve sıfır olarak baktık. sıfır oluyor mu diye baktığımız zaman bize ikinci yer değiştirdikten sonra M L K olduğu için M L K sayısının üç basamaklı olduğunu söylemiyor. Bu yüzden sıfır ile başlayabiliyor. Peki bize ne soruyor? En küçük K L M sayısı. Biz K'nın en küçük değerini bulduk. üç olarak bulduk. K'ya üç veririz. Diğerleri rakamları farklı olup olmadığını söylemediği için üç yüz diye söyledik. Ve diğerini de sıfır sıfır üç diye bulduk. Ama bize K L M sorduğu için direkt üç yüz olduğunu söyleyebiliyoruz. Diğer soruya geçelim. Şimdi bu soruda bize diyor ki A A A, B B B, C C C üç basamaklı sayılardır. A A A artı B B B artı C C C bölü A artı B artı C eşittir otuz yedi çarpı X olduğuna göre X kaçtır diyor. Şimdi A A'ya A'ya baktığımızda birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Yani yüz on bir tane A var. Artı aynı şekilde yüz on bir tane B var. Artı aynı şekilde yüz on bir tane de C var. Aşağıya baktığımız zaman sadece A artı B artı C var. Bunu yüz on bir parantezine alırsak yüz on bir A artı B artı C bölü A artı B artı C. A artı B artı C'ler gider, eşittir otuz yedi çarpı X. Şu an ne oldu? yüz on bir eşittir otuz yedi çarpı X oldu. yüz on bir ile otuz yedi sadeleşir. otuz yediyi üç ile çarparsak, yani X'e üç verirsek cevabımız üç olur. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi X, Y, Z, Y, Z, X, Z, X, Y üç basamaklı sayılarmış. X, Y, Z artı Y, Z, X artı Z, Y, X bin sekiz yüz seksen yedi. Yukarıda verilen toplama işlemine göre en büyük Z, X, Y sayısı kaçtır diyor. Şimdi burada yüz x var, burada bir x var, burada on x var. Yani yüz on bir x var. Aynı şekilde yüz y, bir y, on y artı yüz on bir y. Aynı şekilde yüz z, on z ve bir z var. yüz on bir z var. Eşittir bin sekiz yüz seksen yediymiş. Yine gelip yüz on bir parantezine alıyoruz. X artı Y artı Z diyoruz. Eşittir bin sekiz yüz seksen yedi. bin sekiz yüz seksen yediyi on bir bölüyor mu? Onu hesaplarsak on yedi ile bölüyor. X artı Y artı Z eşittir on yedi oluyor. Bize ne soruyor? En büyük Z, X, Y sayısı kaçtır diyor.
Hesaplarsak dokuz deriz buna. Buna sekiz diyebiliriz. Buna sekiz dersek on yedi olur. Burası sıfır olur. Fakat sıfır olmaz arkadaşlar. Çünkü Z, X, Y'yi soruyor bize ve üç basamaklı olduğunu söylüyor. Bütün sayıların Z ile başladığı için de sıfırla başlayan üç basamaklı sayı olmuyor zaten. O zaman dokuz deriz. Buna yedi deriz. Buna da bir deriz. Cevabımız da dokuz yüz yetmiş bir olur. Bu sıfıra çok dikkat edin arkadaşlar. Bunun yüzünden sorusunu yanlış yapan bir sürü öğrenci var. Mutlaka buna dikkat edin. Hatta yıldız koyun, üçgen koyun, ne koyuyorsunuz, ünlem koyun. Onu unutmayın. Diğer sorumuza geçelim. Diyor ki iki basamaklı A B sayısı rakamları toplamının beş katıdır diyor. Yani şöyle. İki basamaklı A B sayısı olduğu için on A artı B olarak açıyoruz. Rakamları toplamanın A artı B'nin beş katıymış. Bunu ayarlarsak on A artı B eşittir beş A artı beş B olur. A'ları B'leri bir yere toplarsak beş A eşittir dört B olur. Diyor ki buna göre iki basamaklı B A sayısı rakamları toplamının kaç katıdır diyor. Tamam. Buradan biz B'yi bulalım. B eşittir beşmiş, A eşittir dörtmüş. B A sayısı kaç oldu? elli dört oldu. Rakamları toplamı kaç bunun? beş artı dört eşittir dokuz. elli dört diyor. dokuzun kaç katıdır diyor. elli dört dokuzun bölersek elli dört bölü dokuz olarak altı katı olarak buluruz. O zaman diğer sorumuza geçelim. A B C üç, D E iki basamaklı doğal sayılardır. D E çarpı A B C eşittir on altı bin yüz seksen sekiz, D çarpı A B C eşittir bin iki yüz yetmiş sekiz olduğuna göre E çarpı A B C çarpımı kaçtır? Şimdi bunu hemen sayı basamaklarına ayıralım. on D artı E çarpı A B C olarak ayıralım. Bu on altı bin yüz seksen sekizmiş. Şimdi bunu da yazalım buraya. D çarpı A B C eşittir bin iki yüz yetmiş sekizmiş. Çok güzel. Biz bunu on ile çarparsak, şöyle on ile çarpalım biz bunu. Ne olur? on D çarpı A B C eşittir on iki bin yedi yüz seksen olur. Burayı unutmayalım. Burası bin iki yüz yetmiş sekiz. Şimdi ben on D çarpı A B C'ye bize verilen E çarpı A B C'yi eklersem direkt bu çıkar. Hemen yapalım. on D çarpı A B C artı E çarpı A B C.
Eşittir. A B C parantezini alırsak şurası bin iki yüz yetmiş sekiz. A B C parantezini alırsak bize direkt bunu verir. O zaman şöyle yapalım. on altı bin yüz seksen sekiz diye yazalım. Burası bin iki yüz yetmiş sekiz. on ile çarparsak on iki bin yedi yüz seksen olur. E çarpı A B C eşittir on altı bin yüz seksen sekiz eksi on iki bin yedi yüz seksen olur. E çarpı A B C eşittir. Çıkarırsak üç bin dört yüz sekiz olur. Yani D şıkkı olur. Diğer sorumuza geçelim. Diyor ki A ve B birbirinden farklı rakamlar olmak üzere, bakın birbirinden farklı, ta temel kavramlarda bunu anlatmıştım. Birbirinden farklıysa B F'yi hemen yapıştırıyorsun. A ve B rakamları kullanılarak oluşturulacak rakamları sıfırdan farklı. Sıfırdan farklıysa da S F'yi hemen yapıştırıyorsun ki sınav anında bunlar gözünün önünde dursun. Sıfırdan farklı olan tüm iki basamaklı sayıların toplamı yüz yetmiş altı olduğuna göre kaç tane A B iki basamaklı sayısı yazılabilir? Şimdi ne diyor? A ve B birbirinden farklı rakamlar olmak üzere diyor. Sadece A ve B rakamları kullanacakmış. O zaman ne yapabiliriz? A B'yi yazabiliriz. B A'yı yazabiliriz. A A'yı yazabiliriz. Bir de B B'yi yazabiliriz. Bunun toplamı neymiş? yüz yetmiş altıymış. Şimdi on tane A var. on tane A var yirmi. iki tane de burada var yirmi iki. Aynı şekilde B de öyle. O zaman yirmi iki parantezini alırız. A artı B deriz. Eşittir yüz yetmiş altı deriz. Bunlar sadeleşir. sekize çarptığımızda A artı B eşittir sekiz deriz. Ne soruyordu? Kaç tane A artı B ikili iki basamaklı sayısı yazılabilir? A artı B eşittir sekiz ise bir deriz, yedi deriz, iki deriz, altı deriz. üçe beş olur. dörde dört olur mu? Olmaz. Çünkü neden? Buraya kocaman yazdık. Birbirinden farklı. beşe üç olur. altıya iki olur. yediye bir olur. Toplam altı tane A B iki basamaklı sayısı yazılırmış. Bu dört ile dörde çok dikkat edin. O yüzden buraya kocaman B F ve S F diye yazdık. Diğer sorumuza geçelim. Diyor ki X, Y ve Y X iki basamaklı sayı. X, Y eksi Y X eşittir X kare eksi Y kare koşulunu sağlayan kaç tane X, Y vardır diyor. Şimdi hemen şu iki kare farkını yazalım. Neydi? X kare eksi Y kare açılımı X eksi Y çarpı X artı Y idi.
Evet. Şimdi biz onu x eksi y çarpı x artı y diye açtık. Bunu da açalım. Şurayı da açalım şöyle. Basamaklarını ayıralım. on x eksi on x artı y eksi on y artı x olur. Eksi içeri dağıtırsak on x artı y eksi on, on y eksi x olur. dokuz parantezini alacağız. Çünkü dokuz x eksi dokuz y oluyor. dokuz parantezini alırsak x eksi y olur. Eşittir. X eksi y çarpı x artı y olur. X eksi y'ler sadeleşir. X artı y eşittir dokuz olur. Aynı zamanda x eksi y'ler de sıfır olur. X eksi y eşittir sıfır olur. Şimdi x artı y dokuz olduğuna göre hangi değerler olur? bire sekiz olur. ikiye yedi olur. üçe altı olur. dörde beş olur. beşe dört olur. altıya üç olur. yediye iki olur. sekize de bir olur. Aynı zamanda arkadaşlar x eksi y bize sıfırı da veriyor. Bunu mutlaka not alın. Bunu asla unutmayın. X eksi y bize sıfır da verdiği için burada da bir ikili oluşuyor. Nasıl oluşuyor? dokuza dokuz olur. sekize sekiz olur. yediye yedi olur. altıya altı olur. beşe beş olur. dörde dört olur. üçe üç olur. ikiye iki olur. bire bir olur. Saydığımız zaman iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi tane oluyor. Arkadaşlar bunu mutlaka not edin ve asla unutmayın. X eksi y'nin de bize sıfırı verdiğini ve buradan da x, y ikilisi çıktığını asla unutmayın. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Burada bir pratik bilgimiz var. Bu pratik bilgide diyor ki üç basamaklı ve kaç farklı diye sorulan sorularda diyor. Eğer bize birbirinden farklı ve sıfırdan farklı demezse çarpı on yapıyoruz. Birbirinden farklı derse çarpı sekiz yapıyoruz. Sıfırdan farklı derse çarpı dokuz yapıyoruz. Birbirinden ve sıfırdan farklı derse yedi ile çarpıyoruz. Şimdi üç basamaklı olduğu için birbirinden ve sıfırdan farklı demezse on tane rakamımız oluyor. O yüzden on ile çarpıyoruz. Sadece birbirinden farklı derse sekiz ile çarpıyoruz. Sıfırdan farklı derse dokuz ile çarpıyoruz. Birbirinden ve sıfırdan farklı derse de bütün rakamı çıkarıp yedi ile çarpıyoruz arkadaşlar. Şimdi sorumuza geçelim. Soruda diyor ki K L M ve L K M üç basamaklı sayısı. üç basamaklı sayı. K L M eksi L K M altı yüz otuz olduğuna göre kaç farklı K L M vardır? Diyor ki K L M eksi L K M eşittir altı yüz otuzmuş. Şimdi M'ler buradan gidiyor. yüz K eksi on K eksi yüz L artı on L olduğu için doksan parantezine alıyoruz. K eksi L oluyor eşittir altı yüz otuzmuş. Bunlar sadeleşirse K eksi L eşittir yedi oluyormuş. Şimdi ne olabilir yedi olması için? dokuza iki olur, sekize de bir olur. Daha da gitmez. Peki bize soruda birbirinden ve sıfırdan farklı diyor mu? Demiyor. O zaman ne yapıyoruz? Kaç farklı K L M vardı diyor. Birbirinden ve sıfırdan farklı demediği için o zaman ne yapıyorduk? Birbirinden ve sıfırdan farklı demezse on ile çarpıyorduk. Çarpı on yapıyoruz. iki tane var. iki çarpı on eşittir yirmi oluyor. Direkt bu şekilde hızlı bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da mutlaka not alın ve bu soruları çözerken mutlaka yanınızda olsun. Şimdi son sorumuza geçelim. Soruda bize diyor ki A, B ve C birbirinden farklı. Hemen ne yapıyorduk? Birbirinden farklıyı yazıyorduk. Rakamlar olmak üzere A, B, C ve C B A üç basamaklı doğal sayılardır diyor. A B C eksi C B A beş yüz doksan dört koşulunu sağlayan kaç farklı A B C sayısı vardır? Bakın kaç farklı olduğunu görünce direkt o not aklımıza geliyor ve ona göre yapacağız şimdi. A B C eksi C B A eşittir beş yüz doksan dörtmüş. Bakın B'ler onlar basamağında olduğu için gidiyor. Direkt doksan dokuz parantezine alıyoruz. Neden? yüz A var, eksi bir tane A var. Eksi yüz C var, artı bir tane C var. Toplarsak doksan dokuz parantezine almış oluruz. A eksi C eşittir beş yüz doksan dört oluyor. beş yüz doksan dört ile doksan dokuzu sadeleştirirsek A eksi C eşittir altı oluyor. Peki altı olması için buna dokuz veririz, buna üç veririz, buna sekiz veririz, buna iki veririz, buna yedi veririz, buna da bir veririz. Bakın üç tane oldu. Ne diyordu bize? Birbirinden farklı. Birbirinden farklı derse kaçla çarpıyorduk? sekiz ile çarpıyorduk birbirinden farklı derse. O zaman üç çarpı sekiz yapıyoruz. Eşittir yirmi dört diye B şıkkını işaretliyoruz. Arkadaşlar bu tarz sorular dediğim gibi sınavda çıkabilecek olan sorulardır, sorulardır sayı basamaklarında. Çünkü gördüğünüz gibi hem böyle biraz daha e, orta seviyenin üstünde sorular çözüyoruz ki biraz kafa karıştırıcı sorular çözüyoruz. Öğrencilerin de e, bu soruları çözüp not almalarını, aynı zamanda tekrar çözmeleri için bunları yapıyorum. Öğrenciler sınavda zorlanmasın diye. Bu notları da mutlaka defterinize not alın. Hatta ben bu soruları çözdüm, siz bir daha çözün. Farklı sorular da çözün yine.
Bu şekilde devam edin arkadaşlar. Sayı basamakları videosunun sonuna geldik. Diğer konular ile devam edeceğiz. Aynı zamanda e, net arttırma garantili dört yüz soruluk bir videomuz var. E, adım adım ilerliyoruz. Onda da ikinci adımını çektik. Birinci ve ikinci adımı izlemediyseniz onları da izleyin. Diğer adımlarla gelmeye devam edecek. Mutlaka onu izleyin arkadaşlar. O sorular e, çok özenle hazırlandı ve ÖSYM tarzındadır. Onları da mutlaka not olarak izleyin. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, iyi dersler.